Sabah saat dört yirmi sekiz. Güneş burada erken doğuyor. Doğa bir harika. İnsanların olmadığı, kuşların, ördeklerin, tavşanların olduğu bir doğa parçasında yürümek. Burada güneş erken doğuyor. Şafak atışı dörde çeyrek kala veya üç buçuk gibi ortalık aydınlanmaya başlıyor.
Tavşanlar ot yiyorlar. Bu saatte bu parkta yürüyen olmuyor. Genelde saat yediden sonra bu çimenlerin üzeri ağaç dipleri ve yollar binlerce insan tarafından yürüyüş ve dinlenme spor alanı olarak kullanılıyor. Ömrüm boyunca ben sabah ortalık aydınlandıktan sonra sakin ortamlarda, yeşil, ormanlık ve dingin ortamlarda gezmeyi, yürümeyi çok seviyorum. Oksijeni bol, gürültüsü az. İşte şimdi biraz sonra göreceğiz. Burada sanırım bir yaş günü veya evlilik yıl dönümü geceden kutlanmış.
İşte güvercinler var, kargalar var ama insandan kaçmıyorlar. Ben akşam buradan geçtim. Akşam yürüyüşümde burada bir T C vatandaşları grubu, özellikle Doğu bölgesindeki insanların bir etkinlik yaptığını görmüştüm. Zıngıt, zılgıt çekiyorlardı. Gördüğünüz gibi T C vatandaşları buraları da pislenmiş olarak bırakıyorlar. Bu bir kültür, bu bir anlayış, bu bir insanlık meselesi ama maalesef insanın hepsi aynı değil. Türklerin hepsi bu anlamına gelmez. Türklerin yüzde doksan sekizi, yine biraz daha düzenli ama yüzde ikilik bir kesim var. Bunlar gerçekten akşamdan bir de top bırakmışlar. İşte böyle bir pislik, naylon parçalarının bırakılması hiç hoş değil. Türk sanat müziği eşliğinde buraları dolaşıyorum. Şu anda kalbime girsen kendini bulursun. İçimde kim var bir bilebilsen şarkısını dinliyorum.
Bu kadar sakin ve dingin ortamda böyle bir müziği dinlemek gerçekten insanı çok duygu ve sevgi ortamına sürüklüyor. İşte sabahtan bir Alman vatandaşı koşturuyor. Spor için tabii ki. Parklarda ve yürüyüş yollarında son derece göletler, gölcükler ve su kanalcıkları mevcut.